Bugün sizlere lekesiz bir cilt için doğal bir yöntem önermeye geldim. Bu hemen hemen hepimizin evinde olabilecek bir ürün arkadaşlar. Yoksa bile hemen yanı başımızdaki bakkalda, markette bulabileceğimiz çok ucuz bir ürün. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kimyasallardansa cildimizi doğal yöntemlerle iyileştirmemiz en sağlıklısıdır, en iyisidir. Ben de bugün sizlerle cilt lekeleri üzerinde gerçekten çok etkili bir doğal bir yöntem söylemeye geldim ve gerçekten eminim sizler de kullanırsanız çok memnun kalacaksınız. Ama tabii dediğim gibi, her zaman da söylediğim gibi, ben söylemesem bile bilmeniz gereken bir şey var ki her şey olduğu gibi bunu da test etmeniz. Çünkü hiçbirimizin cildi aynı değil. Birimizin cildi daha çabuk iyileşirken diğeri daha geç iyileşebilir. Birine alerji yapmazken diğerine alerji yapabilir. Bütün bunları göz önünde bulunduracaksak şimdi de tarifimize geçelim. Arkadaşlar bu tarif için şöyle bir kaba, yani bir çay tabağına ben birazcık su ekledim. Normal bildiğimiz içme suyu ekledim. Daha sonra yanıma da bir elma sirkesi aldım. Şu an şöyle söyleyeyim. Elma sirkeniz ne kadar doğalsa o kadar iyi arkadaşlar. Aktarlardan falan alırsanız çok daha iyi olur. Benim normalde kullandığım farklı bir sirke vardı. Bir elma sirkesi de olabilir, üzüm sirkesi de olabilir. Size kalmış bu arada burası. Ama ben genellikle açıkçası elma sirkesi alıyorum. Kendiniz yapabilirseniz evde kendiniz yapmanızı da öneririm. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar kapağı çok az koyuyorum. Yani bir çay kaşığı kadar koyuyorum ve bir yemek kaşığı kadar, hatta 1,5 yemek kaşığı kadar olan suyumun üzerine şöyle birkaç damla damlatıyorum. Yani ortalama bir 5 damla kadar oldu bu. Bu 5 damla yetecektir. Çok fazla abartmayın çünkü sirkede biraz asit olduğu için hani çok fazla böyle şey yapmayın, cildinizde tahriş etmeyin. Yani kaş yapalım derken gözünüzden, elinizdeki gözden de olmayın. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle bir pamuk yardımıyla şey yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Şöyle ıslatıyorum ve yüzünüz temiz olması lazım arkadaşlar. Şu an benim yüzümde bir şey yok. Temizledim. Bu şekilde temiz yüzüme şöyle uyguluyorum. Nazikçe uyguluyorum. Bunu gece yatmadan yapabilirsiniz. İsterseniz gündüz bir yere gitmeyecekseniz, yani en azından birkaç saat daha evde duracaksanız gündüz de yapabilirsiniz. Ama ben genellikle gece yapmanızı öneriyorum. Yani bu tarz şeyler gece biraz uykudayken daha fazla etki ediyor. Çünkü vücut dinlenmeye geçiyor, hücreler yenileniyor ve cilt kendini yenilerken de eğer onarıcı bir şey uyguladıysanız, yani cildinizi onaracak bir şey uyguladıysanız o şey daha çok etki etmeye başlıyor. Dolayısıyla ben bu tarz şeyleri gece kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde uyguluyorsunuz. Yani siliyorsunuz. Hani bir tonik uyguluyormuşçasına uyguluyorsunuz arkadaşlar.
Ayrıca yüzünüzdeki kirlerden de arındırıyor bu arada, bunu da söyleyeyim. Şuralara kadar getirmeniz yeterli. Çok fazla işte hani göz çevrenize falan getirmemeye çalışın. Ben konuşurken bir an dalgınlıkta biraz fazla getirdim bu tarafa ama çok getirmemeye çalışın. Şöyle şuralarımızda, özellikle şuralarımızı falan çok atlıyoruz yani temizlerken falan. Hani bir tonik yaptığınızı düşünün. Bu şekilde uygulayabilirsiniz. Ya da isterseniz sadece cilt lekelerinizin üzerine de uygulayabilirsiniz. Ama öncelikle test etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok etkili bir yöntem. Kadınlar kulübünde olsun işte ya da işte çevremdeki başka arkadaşlarımdan falan olsun. Çokça duymuşumdur bu tarifi. Gerçekten aşırı etkili. Kesinlikle ama kesinlikle deneyin. Ama sirkeniz doğal olursa çok daha iyi olacaktır.